Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi bir yılında severek kullandığım, çok beğendiğim, favorilerime giren cilt bakım ürünlerinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Dün akşam birinci bölümü yayınlamıştık ve bu akşam da kaldığımız yerden devam ederek yine çokça cilt bakım ürününden bahsedeceğiz. Hazırsanız hemen videomuza başlayalım. The Purest Solutions'ın Arbutin Serumu. Lekeleri açma yönünde destek olan içeriklerden bir tanesi. The Purest Solutions'ın bu ürününü, yapısını beğendim. Daha önce de kullandım ve cildimdeki gözlemlediğim etkilerinden de memnun kaldığım için herhalde bu ikinci ya da üçüncü şişem olacak. Bunu da bitirdikten sonra tekrardan da almayı düşünüyorum. Arbutin serumdan sonra geçiyorum hemen yine hyaluronik asit içerikli serumlara. Sabah veya akşam kullanabiliyorum. Love It markasına ait olan bu yine hyaluronik asit içerikli olan, cilde nem veren, cildi çok güzel dolgun gösteren serum da bu yılın favorilerinden oldu. Bu da zaten bitti, dibinde bir damla falan kaldı. Yeni ürünü de direkt alınacak olanlara ekledim. Bir diğer serumsa yine hyaluronik asit içerikli Isana'nın Hyaluron Triple adlı serumuydu. Cilde nem vermesini, hyaluronik asit bakımından da beslemesini çok beğendiğim bir ürün oldu. iki bin yirmi birin favorilerinden de. Bir de sizlere yine Cosrx'in Propolis Light Ampul adlı bu üründen bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi bir içerisinde en çok beğendiğim serumlardan bir diğeri de propolis içeriği bakımından cilde nem verme etkilerini de çok sevdiğim, cildi yenileme etkilerini de çok sevdiğim ürünüydü. Onun dışında yine cilt aydınlanmasına etkilerini çok beğendiğim Shawabi'nin Whitening C Ampul ismindeki serumunu da çok beğendim. Bitkisel özler, aloe vera içeriği bakımından cildi nem bombardımanına tutan, aynı zamanda çok güzel besleyen harika bir serum. E, bunun da yine içerisinde C vitamini bulunmuyor ama bitki özlerinden gelen o aydınlanma etkisi çok çok güzeldi. Geçiyorum hemen başka bir seruma. Bu da aslında serum hyaluronik asit gibi söyleyebilirim. Hyaluronik asit değil ama hyaluronik asitten çok daha fazla cildi neme doyuran bir özelliği olan poliglutamik asit serumu. Yine The Inkey List'in serumuydu. Çok beğenerek kullandım. Ben cildime verdiği nemden çok memnun kaldım. Tekrar tekrar alacağım. The Ordinary'nin Azelaic Acid Suspension adlı üründen bahsetmek istiyorum. Özellikle cildimin böyle sivilce lekelerin iyileşmesinde, akşam yatarken sürüp sabah kalktığımda böyle cildimdeki o kızarıklıkların gitmesinde çok etkili olan bir ürün oldu. Zaten tekrardan aldığım bir ürün. Bu da yeni ürün elimdeki. Daha önceden bitirdim ve memnun kaldığım için sürekli aldığım ürünlerden bir tanesi. Yine başka bir serumdan bahsedeceğim. Aslında serum gibi ama nemlendirici krem gibi böyle arada akışkan çok güzel yapısı olan Medipeel'in Tranex Toning nine olarak geçen traneksamik asit içerikli ürünü. Çok güzel bir yapısı var. Krem formda gibi böyle sürdüğünüzde losyon gibi ve traneksamik asit içeriğinden dolayı da ciltteki lekeleri baskılamada ve lekelerin azalmasına çok güzel etkileri oldu. Ben bu yıl içerisinde beğenerek kullandığım bir ürün olduğu için iki bin yirmi bir favorilerime bunu eklemezsem olmazdı. Bundan sonrasında da sürekli alarak kullanacağım ürünlerden bir tanesi. Özellikle leke baskılamada bir ürün arıyorsanız C vitamini, niasinamid, traneksamik asit ve arbutini rutininize kattığınız zaman o cildinizdeki güzelleşmeyi, aydınlanmayı, berraklaşmayı gözlemleyeceksiniz. Güzel içeriği olan harika bir ürün. Geliyorum buradan retinol ürünlerine. Retinol ürünü çok fazla kullanmadım. Yani çok farklı bir ürün kullanmadım retinol içeriği olarak. E, Avène'in retinal içerikli olan e, Night Balm ismindeki bu ürünü, Physiolift serisindeki Night Balm ürününü çok çok sevdim. Retinal içeriği retinolden biraz daha hızlı retinoik aside dönüştüğü için ciltteki etkileri de biraz daha farklı olabiliyor. Retinol cildi bazen kurutabiliyor ama retinolün cildi kurutma etkisi de olmuyor. Fakat cildinizin birazcık daha alışık olması da gerekiyor. Ben çok beğendim yapısını, krem gibi. Bu yıl içerisinde yine beğenerek kullandığım ve cildimdeki faydalarını gözlemlediğim bir üründü. Retinal içerikli, daha uygun fiyatlı bir ürün arıyorsanız bu Physiolift serisindeki ürünü tavsiye edebilirim. Retinol içerikli olarak kullandığım ve hala kullanmaya devam ettiğim L'Oreal'in Revitalift Laser serisindeki saf retinol içerikli gece serumu. Bunu da çok beğendim. Formülasyonu, yapısı, cildimi irite etmemesi ve cildimin hani böyle o dengesini sağlaması, bir süre kullandıktan sonra yine retinol içeriğinden dolayı iyileşmeleri gözlemlemem de hoşuma giden bir ürün olduğu için bunu da favorilerime eklemek istedim iki bin yirmi bir favorilerime. Bir de bu yıl içerisinde yeni deneyimlediğim ve yapılarını beğendiğim için hemen yedekleyip stokladığım başka ürünler vardı. Bunlar da Babe'nin ampulleri. Bir tanesi C vitamini ampulü. C vitamini yine türev formda bulunuyor. Ampul şeklinde olması, taze taze uygulanması çok hoşuma gitti. Bir ampulü rahatlıkla böyle iki gün kullanabiliyorsunuz. Ee, diğeri de yine proteoglikan içeren, bunda da argirelin de bulunduğu için içerisinde ciltte böyle botoks etkisiymiş gibi çizgilerin açılmasına da destek olan çok güzel bir serumdu. Bu da benim cildimin sevdiği bir serum olduğu için hemen bu ikisini kendime yedekledim. E, stoklarımda bulunsun dedim. Zamlar gelmeden bunları da hemen kendime bir köşeye atmış oldum. Çünkü bu yıl içerisinde çok severek kullandım. Hemen geçiyorum göz kremlerine. Serumları uyguladık, bitirdik. Daha pek çok serum var burada söylemedim ama çok beğendiğim. Buraya da sığdıramadığım için şimdi artık göz kremlerine geçelim. Göz kremi olarak yine tahmin edenler <laughs> etmiş olabilir. The Inkey List'in Retinol Eye Cream en sevdiğim göz kremlerinden bir tanesi. Retinol içerikli göz kremi arıyorsanız yaşınız otuz otuz beş kırk civarında ve retinol içerikli olsun, göz çevremdeki çizgilerin azalmasını istiyorum diyorsanız o zaman içerik olarak retinollü olan göz kremlerini tavsiye ederim. Ya da peptit içerikli olan da olabilir. Önerebileceğim The Inkey List'in Retinol Eye Cream'i çok güzel bir ürün. Aynı zamanda göz çevresi için yine önerebileceğim Cosrx'in peptitli olan göz çevresi kremi de harika bir ürün. İçerikleri çok güzel bir ürün. Biraz fiyatlar uçtu ama yine de göz çevresine yatırım yapmak isteyen, bakım yapmak isteyenlere tavsiye edebilirim.
Bir diğeri Dermabien'in Dermis Vital serisindeki içerisinde Neodermil filler etkili ve aynı zamanda argirelin de bulunan botoks etkili çok güzel bir krem. Göz çevresinde gerçekten o böyle pürüzsüzleşmeyi gün be gün gözlemlediğiniz harika bir içeriğe sahip. Çok beğendim. Bundan sonrasında sürekli alacağım ürünlerden bu yıl içerisindeki güzel keşiflerden biriydi bu da. Ve son dönemde yine göz kremi olarak hyaluronik asit takviyesiyle de göz çevreme verdiği etkileri beğendiğim L'Oreal'in Revitalift serisindeki hyaluronik asit içerikli olan bu göz kremi de harika bir ürün. Severek kullanıyorum. Bundan sonrasında da yine hyaluronik asitli ürün arayışında olunca bunu alırım diyorum. Ayrıca yine göz kremi olarak Hada Labo Tokyo'nun da hyaluronik asit içerikli olan hem ağız çevresi hem göz çevresinde uygulayabileceğiniz göz kremi de resmini ekleyeceğim. Harika bir kremdi. Onu da yine iki bin yirmi bir içerisinde favorilerime eklemek istedim. Geçelim nemlendiricilere buradan. Öncelikle Neutrogena'nın Hydro Boost serisindeki nemlendirici kremi. Böyle benim için hani sürekli kullanılacak bir krem bu. Anti-aging etki olarak demeyeceğim ama hyaluronik asit de zaten cildi dolgunlaştırdığı için böyle bir anti-aging etki veriyormuş gibi oluyor. Hyaluronik asit bakımından da zengin olan bir nemlendirici krem ve ciltteki o yumuşacık dokusunu ben çok sevdim. Cildi böyle neme doyuruyor, cildiniz hiçbir şekilde böyle kuru kuru hissetmiyor. Arkasından gelen makyaj ürünlerini de çok güzel taşıyor. Yani üzerine fondöten uyguladığınızda asla kabuk kabuk da durmuyor. Çok sevdiğim bir nemlendirici krem. Zaten sürekli kullanıyorum. Bir diğer nemlendirici krem ise CeraVe'nin Moisturizing Lotion adındaki ürünü. Ben bunu yüzüm için uyguluyorum. Aslına bakarsanız for dry and very dry skin, yani kuru ve çok kuru ciltler için dese de benim karma cildimde de akşam nemlendirici olarak hiçbir sorun yaratmadı. İçerisinde seramidler bulunduğu için cildin yenilenmesine de destek olan bir ürün. Çok seviyorum. Harika bir ürün. Bunu da tavsiye edebilirim. Bir diğer nemlendirici krem olarak cilt bariyerine de destek olan Real Barrier serisinin nemlendirici kremi çok beğendiğim bir ürün oldu. Harika içeriklere sahip. Bu arada Real Barrier'in tonikler kısmında söylemeyi unuttuğum Essence Tonic adlı ürünü de harika bir üründü. Bu yıl içerisinde beğenerek kullandığım favorilerime giren ürünlerdendi. Neme doyuran, güzel nem veren, yumuşak hissettiren başka bir krem de Cosmed'in Day to Day adlı kremiydi. Bu da bitmek üzere, dibine geldim. Ambalajı boş gibi hatta şu anda elimde. Çok beğendim. E, yine makyaj altında güzel nemlendiriyor. Akşam rutinlerinizde böyle özellikle işte mesela retinol içerikli bir ürün kullandıysanız ve iyi nem versin üzerine diyorsanız yine kullanılabilir. Zaten day to day dediği hani böyle günlük sürekli el kremi gibi yüz kremi de kullanabileceğiniz bir ürün. Yani elimize nasıl böyle yıkadıkça sürüyoruz. Bu da aynı şekilde. Hatta yazın şöyle çok fazla duşa giriyoruz ya, sabah cilt bakımını yaptınız, işte gün içerisinde duşa girdiniz çıktınız. Ben tekrar bu ürünü de yüzüme nemlendirici gibi uyguluyordum ve o şekilde de memnundum. Yani gün içerisinde birkaç kez kullansam bile herhangi bir sıkıntısını da yaşamadığım bir üründü. Bir de son dönemde kullanmaya başladığım ve cildimdeki o böyle dolgunluğunu hissettiğim L'Oreal'in Revitalift serisindeki bu hyaluronik asit içerikli olan Nemlendirici kremi. Yoğun yapıda Hada Labo Tokyo'daki yoğunluğu yakaladığım için bunda da hoşuma gitti. Hada Labo Tokyo'nun nemlendirici kremini de çok seviyorum, anti-age olanı. Bu da çok güzel bir ürün. İkisine de bakabilirsiniz. İkisi de harika kremler. Son olarak nemlendirici krem kısmında söyleyeceğim de Dermabien'in Dermis Vital serisindeki nemlendirici kremi. Ben bunu gece bakımında kullanıyorum ama hem gece hem gündüz de kullanılabilir. Yine içerisinde yüzde bir oranında neodermil bulunuyor. Bu filler etkili olan içerik ve aynı zamanda argirelin bulunuyor. Argirelin de yine çizgileri açma yönünde destek olan bir içerik. Çok güvenerek kullandığım, anti-aging etkilerinden de memnun kaldığım bir krem oldu. Bunu da söylemezsem olmazdı. Güneş kremi olarak bu yıl içerisinde deneyip beğendiğim Hada Labo Tokyo'nun Sun Lotion ismindeki S P F elli içeren bu ürünü çok beğendim. Bu benim, e, şöyle söyleyeceğim, yazın biraz yoğun gelse de şu anda çok beğenerek kullandığım bir ürün oldu. Cildim biraz daha kuruduğu için çok hoşuma gitmeye başladı. Bir de aynı zamanda Garnier'in de büyük boy olan, advanced olan güneş kremini de çok beğenerek kullanıyorum. Onlar böyle gündüz mesela makyaj altında da bende hiçbir sıkıntı yaratmayan üründü. Bu da aynı şekilde Garnier'de. İkisini de çok beğenerek kullanıyorum. Tavsiye ederim. Büyük boy olduğu için de çok avantajlı bence. Ee, onun dışında bitirdiğim, artık dibine geldi bu da, yani ambalajı boş gibi duruyor. Soltis'in güneş kremi. Bu da e, içerikleri bakımından çinko oksit içeriyor. E, mineral güneş koruyucu arayanlara, hamileler bile kullanabilir. S P F elli artı içeriyor içerisinde. Yapısından memnun kaldım. Çinko oksit içerdiği halde cildimde böyle beyaz beyaz durmadı. Çok çabuk emildi. Kolay uygulandı. Yumuşacık bir kremdi. Çok beğendiğim bir üründü. Bir diğer güneş kremi, yine sizlere videolarda söylediğim Manyo'ya ait olan bu Arvegan markasının Cica Daily Sun Cream adlı ürünü. Yine içerikleri bakımından fiziksel koruyucular, mineral koruyucular içeren, cilde inanılmaz harika bir etkisi olan, şöyle söyleyeceğim, sivilcelerimi bu geçiriyordu. Yani akşam böyle yatıyorum, sabah kalkıyorum, hani bir sivilce izi var. Bu kremi sürüyorum, sabah gün boyu öyle gidiyor. Eve geliyorum, bakıyorum, aa, sivilce sönmüş. Çünkü Sika içerikli olduğu için zaten sivilceleri de geçirme etkisi var. Güneş kremi zaten kullanmazsanız daha çok sivilce oluyor cildinizde. Güneş kremi kullanıp çift aşamalı temizlerseniz de sivilceleri bir güzel azaltmış oluyorsunuz. Ben son dönemde artık oldukça az sivilce çıkarmaya başladım. Tek sebebi de bence bu oldu diye düşünüyorum. Etkileyen bu oldu. Güneş kremi sürekli kullanıp çift aşamalı temizlik yapmak. Dediğim gibi eğer ki fiziksel koruyuculu ve sika içerikli bir güneş kremi arıyorsanız bakabilirsiniz. Stoklarda zaman zaman tükeniyor ama güncellenecektir mutlaka. Bir diğer güneş kremi Showabi'nin beğendiğim güneş kremi. E, elimde gördüğünüz bu Vita White Sun Protection Cream adlı ürünü. Bu da yine bitmek üzere olan bir güneş kremi elimde. Çok beğendim. Limonya sitesinden almıştım. Beğenerek kullandığım bir ürün. Favorilerimde söylemek istedim bunu da size.
Evet, güneş kremi olarak devam edeceğim. Bir de renkli nemlendirici de var burada. Öncelikle Dermabien'in Dermasolar serisinden iki tane ürün var. Geçenlerde yine favorilere eklediğim ürün. Bir tanesi Age Defense Cream, diğeri de Lightly Tinted olan renkli nemlendirici. Ben önce bu Age Defense'i uygulayıp bu elli S P F içeriği içerisinde önce bunu uygulayıp arkasından da renkli nemlendiricisini uyguluyorum, üst üste ikisini. Çok güzel bir ten eşitlemesi de yapıyor. Fondöten veya B B krem herhangi bir şey kullanmama da gerek kalmıyor. İkisi birlikte benim için şahane oldu. Bu yıl en severek kullandığım güneş kremlerinden oldu. Makyaj yapmama da imkan sağladığı için uygularken hemen makyaj yapılmış gibi oluyor. Bir farımı, rimelimi sürüyorum, rujumu sürdüm, bitti gitti oluyor. Ten ürünüyle hiç uğraşmamış oluyorum ve böyle ellerimle dağıttığım anda da çok güzel bir ten eşitlemesi yaptı. Bir de Topikrem'in yine renkli nemlendiricisi, yapısı bakımından, cildimle uyumu bakımından beğendiğim bir üründü. Light rengi benim elimdeki. S P F kırk ve P A'sında da dört artısı bulunuyor. Kolay uygulanıyor. Tenle bütünleşmesi, yine B B krem veya fondöten gibi böyle neredeyse durabilmesi, renkli nemlendiricinin o verdiği hafif nemli görüntüyle birlikte makyaj altındaki duruşunu çok beğendim. Geçiyorum cildi tedavi etmek üzere gibi olan ürünlere, yani sivilce bakımında da kullanabileceğim ürünlere. Bunlardan ilki Cosrx'in Master Patch Original Fit adındaki bu aknelerin üzerine yapıştırdığınız küçük bantları. O kadar etkili ki, ama şöyle söyleyeceğim, bunun etkili olabilmesi için sivilcenizin dışarıya baş vermesi lazım. Yani hafif ucu çıktıysa, patlamaya hazır bir sivilceyse üzerine yapıştırın, sabaha kadar içeride ne varsa hepsini çekiyor. Böyle cildinize on saat on iki saat gibi kalabilir. Mesela ben akşam işte işten geldim eve saat yedi sekiz cildimi temizledim. Bunu yapıştırıyorum üstüne. Hiçbir şey sürmeden yapıştırmanız lazım. Yani nemlendirici krem vesaire olmayacak. Yapıştırın temiz cildinizin üzerine. Ertesi gün sabaha kadar dursun. Sabah uyandığınızda o böyle içerisindeki resmen bembeyaz çektiğini görebiliyorsunuz. O derece işe yaradı bende. Sürekli aldığım, çok sevdiğim, benim yedeğimde, stoğumda her zaman bulunan bir ürün. Ne zaman sivilce çıksa üzerine yapıştırıyorum ve böylece sivilceyle oynayıp onu daha fazla harap etmekten de kurtulmuş oluyorum. Bu yılın favorilerinden de kesinlikle ve böyle her yılın favorisi olarak da söyleyebilirim. O kadar sevdiğim bir ürün. Onun dışında sivilceleri kurutmada etkili olduğunu gözlemlediğim Duty Skin markasının bu elimde gördüğünüz solüsyonu var. İçerisindeki sıvının altındaki pembe olan kısma değdirdiğiniz zaman ve sivilcelerin üzerine bir böyle temiz pamuklu çubukla koyduğunuz zaman sabahtan akşama hepsini kurutmuş oluyor. Ben beğenerek kullanıyorum. Sivilce kurutucu olarak da önermek istedim. Yine Duty Skin markasının Hammamet kremi. Çok söyledim size, harika bir krem. Yani cildi onarma etkilerinden çok çok memnun kaldığım bir krem. Bu arada nemlendirici kremler içerisinde söylemedim ama serinin Arbo White C kremini de çok bayıldım. Tekrardan alacağım ürünler kesinlikle ikisi de. Bu böyle her derde deva gibi el altında bulunması gerekli olan bir ürün bence. İçerikleri bakımından iyileştirici etkileri özellikle Centella içeriği dolayısıyla çok çok güzel. Yine madem Centella içeriği dedim, o zaman Chamos markasının bu Cica Repair kremini de söylemesem olmaz. Yine aynı şekilde cildi onarma etkileri çok güzel.
Gece sürün yatın. Sabaha uyandığınızda cildiniz böyle bayağı bir ışıldamış, sorun yaratan şeyler de sönmüş gibi gözlemleyebiliyorsunuz. Çok beğendiğim bir krem. Bir de tabii ki La Roche-Posay'in Cica içerikli olan kremi. Böyle bakın bitti artık tamamen. İçinde bir, bir minnacık bir şey kaldı. Bunu ailece kullanıyoruz. Her derde deva geliyor bana. Sika içerikli olduğu için onarıcı etkilerini çok çok beğeniyorum. Maske söylemediniz demeyin diye maske de eklemek istedim ve maske artık klasik her zaman kullandığım bir maske. Bir tanesi Cosrx Ultimate Moisturizing Honey Mask olarak geçen ballı maske. Onarıcı etkilerini çok seviyorum. Nem vermesi de çok güzel. Gece yatarken sürüp sabaha kadar cilde nem vermiş oluyor. Bir de yine aynı şekilde Siberian Wellness'ın arbutin içerikli olan bu aydınlatıcı beyazlatıcı maskesinde gece yatmadan önce nemlendirici krem gibi sürüp uygulamayı çok beğeniyorum. Maske olarak, kil maskesi olarak da söyleyebileceğim Amazon Red Clay Missha'nın sivilceleri ve özellikle siyah noktaları arındırmak için cildime sürüp biraz beklettikten sonra gayet güzel gözenekleri arındırdığını, yağların da böyle atılmasına yardımcı olduğunu, gözeneklerin içerisindeki o beyaz ve siyah noktaların azalmasına yardımcı olduğunu gözlemlediğim için iki bin yirmi bir favorilerine bunu da eklemek istedim. Tek kullanımlık gibi olan maskelerden de hızlıca sizlere bahsederek bu şekilde videoyu kapatalım istiyorum. Ayak bakımında kullanılabilen, ayaklarınızın ölü deriden arınmasına destek olan M J Care markasının bu ayak maskesini senede bir ya da iki kez ben uyguluyorum. Çok da memnun kaldım. Ayağımın altındaki bütün ölü deriyi alarak bebek ayağı gibi yapıyor tabanımı. Bunu kullanıyorum ama şöyle aralıklı kullanıyorum ben. Bir kez kullandıktan sonra üç ay dört ay sonra tekrardan kullanıyorum. Beğendiğim bir ürün, Limonya sitesinden bakabilirsiniz. Yılın favorileriydi kesinlikle. M J Care markasının arbutin maskesini çok severek kullanıyorum. Cilt aydınlanması çok güzel. Kağıt maske sevenlere tavsiye edebilirim. Yine Limonya sitesinden erişilebilir. Aynı şekilde Mizo'nun Snail maskesi kağıt maskesi olarak favorilerimden bir tanesi. Hep söylüyorum zaten, salyangoz içerikli olduğu için çok beğeniyorum. Ve yine salyangoz içerikli Watsons'ın maskesi de, bu tensel maskeleri çok seviyorum. Bunlar da yine hem uygun fiyatlı oluyor, indirimlerde de alınabiliyor. Hem de yine böyle salyangoz içeriği bakımından da cildimi beslemiş oluyor. Ve bir de Barulab'ın Vitamin C maskesini de çok sevdim. Cilt aydınlatma etkileri çok güzeldi. Yedeklediğim, aldığım, stokladığım ürünlerden bir tanesi oldu. Diğer beğenerek kullandığım ürünlerse Isana'nın bu haftalık kür gibi uygulayabileceğiniz minik serumları, ampulleri. Bir tanesi bunlardan anti-age olanı, diğeri de Q on içereni. Ben bunları sürekli olarak alıyorum ve hep böyle çantana at, bir hafta içinde uygula falan gibi ayda bir, bazen iki ayda bir dönüşümlü olarak bunlardan kendime kür gibi uygulama yapıyorum. Çok da uygun fiyatlı oluyor. Rossmann mağazaları indirime girdiğinde yine yedeklenecek ürünlerden bence. Evet, bunlar da benim favorilerim. Birçok üründen bahsettim. Burada bahsetmediğim ama favorim olan da daha birçok ürün var. Video içerisinde sığdırabildiğim kadar hepsini anlatmaya çalıştım sizlere. Dediğim gibi zaten bu yıl içerisinde iki bin yirmi birde her ayın sonunda aylık olarak düzenlediğim favoriler videomda hem cilt bakımı hem makyaj ürünlerinden sizlere bahsediyorum. O ay içerisinde beğenerek kullandıklarımdan.
Çoğunu zaten sürekli takipçiler önceki videolardan da biliyorlar. Uygulamalarımızı da yapmıştık. O yüzden dediğim gibi favoriler oynatma listeme veyahut da cilt bakımı oynatma listeme giderek bu ürünleri nasıl kullandığımı ve faydalarını nasıl elde ettiğimi de tek tek gözlemleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir bu videoyu. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.